Bu ne? Var mı? Var. Mesela hangisi? Ama şimdi o duayı öyle gelişi güzel konuşamazsın ki, söyleyemesin ki İslami anlamda. Neden? Dua etmiyor yani musunuz ama. siz? Cenabet olmaman lazım. Cenabet olmaman lazım. Yani cenabet Tabii. olduğun zaman... Bu duayı okuyamazsın. İslam, İslami anlamda o duayı okumak günah. Şimdi o zaman siz cenabet mi oldunuz? Evet ben şu an <laughs> cenabetim. Dün akşam eşimle ilişkiye girdim. Kusur abdesti almadım. Çok güzel giyiyorsun böyle geniş giyiyorsun. Evet. Hep böyle geniş mi giyersin yoksa evet, arada iyi. skinny de giyer misin? Yok bile giyerim. Evet, skinny giymez misin? Yok. Neden? Ne? Skinny. Ne skinny? Ya abi şimdi geniş giyiyorsun ya bir de skinny giyin var. O ne yani? Tamam. Ya dum dumuru uğradım şu an. İki izlediğimiz Mr. Beast serisinden sonra beynimi toparlamaya çalışıyorum bir saniye. Sikini. Ulan onu demen sen de mi duydun kardeş ya? İlk defa mı duydun? He Arada bir sikini de giy Ya sikini dedim, sikini dedim, dedim. O, o, olmuyor işte Hep böyle bol mu giyersin, arada sikini giydiğin <laughs> zamanlarda oluyor mu? Bikini mi, sikini mi? Sikini abi <laughs> Yok giydiğim olmuyor Nasıl sikini giymiyor musun <laughs> Yok sikini giymem, sikimi taşırım <gülüyor> <gülüyor> Öyle mi diyorsun? Abi, <laughs> abi sikini demek, dar elbise giymek demek Sikini taşıyorsun, ben de yok. <laughs> sikini giyer misin? Sikili derken? Sikini abi dar, dar kesim. Şimdi geniş giyiyorsun ya abi. He. Bir de Sikini giyim var. Ha ismi sikili giyim mi oluyor? Evet. Giyer misin abi? Ha <laughs> gidiyor. Makarada mısınız Aga ya? Yok abi. Makara mısınız Aga? Giyim ismi sikini abi. Sikini. Türkçesi. Evet sikini. Allah Allah. Evet. Sen giymez misin abi? Sikini giymek. O şeyi düşünüyor hani. Eğer burada tufaya geliyorsam sikini giyiyorum falan dese göte gelecek. Senin aklına ne geliyor mesela skin'i deyince? Eee <laughs> skin'i deyince penis geliyor aklıma. Ne gelecek aklıma? <laughs> Öyle mi diyorsun? ne gelecek abi? Abi, abi şöyle... hep skin'i mi giyersin yoksa böyle geniş mi giyersin? Nasıl? Skin'i mi giyersin, geniş mi giyersin? Ne bulsam onu giyer. <laughs> skin'i giydiğin zamanlar oluyor mu abi? Olur olur. <laughs> ne zaman giyiyorsun mesela? Dar zamanlar. <laughs> abi ekonomi nasıl derleriniz? Problem var mı? Ekonominin sen koyarsan. Nasıl Her şey problem. Aa, tuvalet 5 lira. <laughs> <gülüyor> nasıl, nasıl? <gülüyor> Mazot kaç? Ben, ben, ben köylü çocuğuyum, köylü. Ben, ben, Erkumluyum. ben, ya, diye, ben, Karaca Bey Ben Karaca Türkiye'yi dünyayı doyuran parti bir olarak, yer. Yöre Karaca Bey. Sen yani. neyi geçeceksin? Gel götür hepsini Karaca e. Çiftçi bat. Ya. Ne yaptı ya? Üç tane uçağın açıcı. Üç tane. Buraya bırakacağız. Ya, Yol yaptı, köprü yaptı. Bak ne yaptı? Kimin ya, bunlar? Ya, Kimin? Ben 70'ten beri asfalttayım. Bir ne? Ne başladı kapsere yay. Ya o ben, zaman git o zaman. Yürü ortaya. Yürü. Bana bak. adamın dinle Sana yapıyor. insanlık yapıyor. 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 O zaman i̇nsanlık ya yapıyor. İnsanlık yapar. Ya. Şerefsizlik yapma. Küfür ya. etmeyin. Yok tamam. Ne o sensin ne? Utanmaz her. Erzurum'dan gelmiş. Erzurum'dan senin gibi bir adam çıkmış. Yazıklar olsun. Terbiyesiz, tamam, tamam. şerefsiz. Tamam, tamam. Bir saatten beri seni dinliyoruz ha. Çiftçi batmışmış. Nereye batıyor? durma. Pazar günü seçim olsa Cumhur İttifakı'na mı altılı masaya mı oy verirsin? Kal kaliteye oy veririm. Projeye oy veririm. Kalite proje nerede? Kalite proje siz nerede olduğunu görüyorsunuz. Muhalefet ne kadar kaliteli projeli? Şu an çalışıyorlar altılı masayı takip ederseniz çalışıyor yani bana göre. Hükümetine destek vermek kalite proje amin. Ben öyle söylemiyorum. Siz sözümü çarpıtıyorsunuz bak, sadece. Sözümü... Projeler, ben projeler bak. Kalmadım. ...karnımızı doyuruyor mu karnımızı beyefendi? Aç mısın hanımefendi? E tabii yetmiyor, sabah, yetmiyor. Sabah bulgur çorbası, akşam bulgur çorbasıyla büyüdüm. Yokluğu bana anlatma. Yokluk. 90 modele gitti, Adam. 90. 80 model. Anneciğim, Anneciğim sen kaç modelsin acaba? 90, modele gitti diyor. Başka. Öyle aşağılayamaz. Olmaz. Sen kaç modelsin? Yani 73 model, model üzerinden 73 model. Modelin falan kalmamış yani öyle. Aa, ha zenginim abi. yani. Zengin miyim? Mo model üzerinden gitme. Zengin miyim? Bak konuştuğun lafa dikkat edeceksin. Model falan filan 90 model. Tamam da yollar sen diyorsun. Sen kaç modelsin? 73 Anneciğim, model. Anneciğim sen bir söylesene. Kaç model. modelsin yavrum? Yavrum mu? Bir tane vurdum uçarsın. Bir, bir, bir vur. Bir, ben de sana vururum. Ben de şey yapma. Ben Kadına ne biçim konuşuyorsun sen? Asla, al, bak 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 Kali ben kimsin lan? 90 model sen, sen nasıl al, sen al, nasıl bana dersin be. 90 model? Konuş çağırıyorum şu anda. Bekle evet, lan. Ya, ya, lan. Ya, Bekle sen lan. Abla tamam Sen çocuğu. Ben seni çağıracağım. Sen <laughs> tepesi <köpesi> çağır. Ya <laughs> parti kur. Vallahi parti kur oy verin yemin ediyorum. <laughs> Çok gençlerden yanayım ben. Allah Atatürkçüyüz Allah. gençlerden yanayız. Nasıl kaçtık rezilin? <laughs> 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 Dört tane karı dersen gider nasıl çalışma pazar pahalı mı? Çok güzel. Sıkıntı yok diyorsun. Allah Recep Tayyip Erdoğan'a var ya güç kuvvet versin. Ben Başımızdan ben eksik ben etmesin. Ben öyle demiyorum. Onun için de <gülüyor> onun <gülüyor> için de <laughs> çok Sen var. bunu boş ver. Onun <laughs> için de ben ölürüm. Tövbe başı neden abla? Benim ömrümü var ya Benden alsın ona versin. Biraz da benim çok konuşabilir mi? Yok konuş. Halillük çok. Konuşam. Çok hiçbir şey alamıyoruz. Abla, alabiliyoruz. bu Yok yok alabiliyoruz alabiliyoruz. Ya. Yalan söylüyor. Alabiliyoruz. Ben Karamırsal'dan geldim. Evet. Haalilik çok. Hiçbir şey alınmıyor. Ne yeşillik, ne gibi hiçbir şey alma. Kiralar, kiralar 6 7. Her şeyi alabiliyoruz. Her şeyi alabiliyoruz. Allah bak evler trilyon. Alamıyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin gerçekten. <laughs> <eksik etmesin. gülüyor> Ek Ekonomi <laughs> Abla dur bir açıklasın ablam ya. Bir dur ablam ya. Yani o mu yaptı? Ne ne diyor? söyle eminin. Paralılık yok. Ara, bize de zam yaptı. Emekli paralarımıza da zam yaptı ya. Şimdi her şeyi alabiliyoruz. E yalan bak, söylüyor. Atbesinde bak ne giyiyor bak, dör, bak. Dur dur. Bak bak kocam bak, bak. şu an 4700 lira para. Hayır hayır bak hele bak ha. bak para dolu. Ondan evet, sonra para da her ne giyimine sonra, bak, şamına bak, ayakkabısına ya. bak. Ablaman mı abla? Ablam, abla, kardeşim. abla nankör, nankör bunlar, nankör bunlar. Ay, emekli para hiç yok, az. Var var, yeni de zam geliyor yine de. Allah ondan bin kere razı olsun. Ben hep onu diyorum, Allah benim ben ömrümü ömrüm var ya ona ver. Versin. Suriye'den benim berbat olacağız oğlum, berbat olacağız. Hayır, konuşmasın. Parası niye var, sen? evi var, her şeyi var. Niye, niye, niye? Konuşma 36 yaşında oğlum var, evlendiremiyorum. Halil'im yalan, yalan, yalan söylüyor, yalan söylüyor, ablam bu benim. AK Parti'yi destekleyenler diş mınaktır. Bu ülkeyi batıran da sizsiniz. Bu gençliği bitiren de sizsiniz. Ablam sen devam et git oradan. Çeyini çorba iç. Ondan sonra AK Parti'ye ver oyunu. Sürülerle beraber servis yaparsın. Lan yere git laf sokma bir de lan. Ne istiyorsunuz? Ne bulamıyoruz ben diyorlar. Ne istiyorsunuz ya? Abi ne gelsin de. Abi ben CHP gelsin demedim ki. Sen randevu alabiliyor mu diye soruyorum. Ya gülüyorum ama çok üzülüyorum ya. Vallahi çok üzülüyorum ya. İyi, nesi var sağlığın? Sağlığın nesi mi var? He. Evet. Abla ne, ne kullanıyorsun? Abla... Sen ne kullanıyorsun? Sen ipine bak. Şu kaşına gözüne küpene bak. Sen ilk önce bir adam o öyle gel tamam mı? Adam değil mi? Ben, adam değil hiç adama benzemiyor. Tam, Şu hali. Filip da girdi. Gençimiz böyle mi olur ya? Genç dedin genç gibi olur yani. Böyle kaşında gözünde küpe müpe o ne öyle? Tavuk döner alalım 55 lira ne sağlığından bahsediyorsun sen? Düzelir düzelir hepsi düzelir. 2023 gelsin hepsi düzelir. Ne olacak tabii 2023? 2023'te? Allah büyüktür ne olacağını artık. 2023'te Lozan bitiyor de şurada soyunacağım kahkaha atacağım. Yemin ederim. Lozan bitiyor mu abla? Bitiyor Allah'ın izniyle. Soyun lan. <laughs> Soyun lan. Ya <laughs> cahil misin kadın? Ne cahil Ekonomi şey nasıl diyor. iyi mesela onu bize anlatın. Herkes araba sırasında diyorum. Herkes araba sırasında Hayatında ya bu zamana kadar bu yaşına kadar kaç tane kitap okudun? Soyun lan. Sana ne kattı? <laughs> <laughs> o zaman uygulanmamışsın. Uygulamadı mı nereden biliyorsun? <laughs> tamam sen diyorsun ki yok diyorsun yok. E tamam yok diyorsun o zaman... Evet. Ya bunu bana nereden verdiniz de ne, neşem kaçtı amına koyayım. Ne güzel Mr. Dünyamız bir değişmişti ya. Yani. Biraz kendimizi geliştirdik. Hayır ben e, az kitap okuduğum için ki, bu araba alamadım ben. Ben ehliyeti aldım. Hayır, e, e, dedin, anlamıyoruz kimsin. Liyakat. Ya liyakat dediğimiz ben ehliyetimi almışım ama araba sürmeyi bilmiyorum gibi bir şey oluyor bu. Araba almak zenginlik bir şey değil artık. Bunu anlayın yani. 1990 yılında rahatsızlandım. Şimdi ya, sağlık sağlık sana çok geçim söylüyorum şey. ama sen... Ama bak lafı değiştiriyor, böyle yaparsan Tamam konuşalım da sen 99'a rahatsızlandım diyorsun. Ne diyelim, adam şimdi bize 90... bir çocuğun gibi, tek ya. Onlar böyle kanı koyuyorlar, amına koyuyorlar. Beş kişi. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Hangi sahneyi izleyeyim ben? Dur bakayım. <laughs> Bu Tayyip'ten Allah razı olsun. Allah benim ömrümü versin. Bunu ya. biliyorum ya. Yani. O 10 yaşasın 100 sene. <laughs> Mami. Tövbe Yemin <yarabbim. gülüyor> ediyorum çok enteresan şeyler oluyor bu ülkede ya. Bunu biliyorum bunu izledim ben. Hayalına <laughs> hastalıktan gülemiyorum bir de. Adam gidiyordu ya. Tukar abinin yaşlılığı ne alaka ya Allah Allah. Neyse bak daha yaşlanmamış olduğumun göstergesidir bu. Adamsın. Ay yine bir şey döküyordum. Abi oyun var mı? Dur şu an beynim yandı bekle. Çakışma yaşıyorum şu an. Elimdeki bilezik tespiğe dönüştü. <laughs> Hay Allah'ım. Çaycı yapacağınız karma videolara sıçayım. Beynim yandı ya. Yukarıda bir arabalar kaza yapıyor. Aşağıda tweet chatiyle... Titanic yorumluyoruz, onun altında deyip bilmem ne röportaj, altta Mr. Beast, onun altında dinozorlar koşturuyor. Hayallığım ya. Ağlanacak halimize gülüyoruz babalar valla. Son 12 saat haberin olsun da abi. Ne 12 saat ya? 10 numara playlist değil mi? Motor videosu hiç atmamış. Ona baktım şimdi. Kaza videosu, motor kavgası var mı diye de. Ay, bak yine